Ulan senin pantolon bile sana ayakkabı tutmamış ya.
Burayı yapacağız. Türkiye'mizin büyük geçmiş olsun diyelim. Virüs Türkiye'de olduğunu söylediler ama söyledikleri andan itibaren bizler önlemimizi almaya başladık. Ekipmanlarımızla, özel kimyasallarımızla, tek bezle yola çıkmayarak 4-5 bezle, yani insanların ellerini temas ettiği yerleri özellikle uygulamalı şekilde, sizlere gösterdiğimiz şekilde temizleyerek müşterilerimiz ve insanlarımız daha kolay, daha nezik ortamda rahat şekilde girip çıkmalarını sağlamak amacımız.
Dilara Temizlik olarak koronavirüsüne karşı dikkatli çalışıyorsunuz. Elemanlara maskeler olsun, şeyler olsun, hijyenik de ön planda. Bunu ne söylemek istiyorsunuz?
Şimdi elemanlarımıza karşı hijyenik ön planda özellikle. İlk önce biz hijyen olacağız ki daha sonra apartmanlarımıza ve müşterilerimize hijyen sağlamamız lazım. Haftada bir doktor kontrolünden geçilir. Ateşleri ölçülüyor şeklinde.
Dilara Temizlik olarak tüm iş yerlerinde, temizlik yapılan her yerde hijyene dikkat ediyorsunuz.
Hijyene dikkat ediyoruz ve önlemimizi almışızdır. Virüs gelse de bize bir şey yapamaz evvelallah.
Ağzına yüreğine sağlık. Sağ olsun.
Malatya'da veya
Belki buraya başlayalım.
bitişik illerimizde sterilizasyon dezenfeksiyon hizmetini vermekteyiz. Dilara Site yönetimi ile alakalı yaptığımız son 4 yıllık sözleşmeyle bu hizmeti tam teşekkülü bize almaktadır. Ülkemizde son bulunan koronavirüsü ile alakalı hava yoluyla teneffüs edildiği, hava yoluyla bulaşıldığı, bu konuyla alakalı yer ve yüzey dezenfeksiyonuyla yaptığımız çalışma Klor bazlı dezenfektanların öne çıktığı, klor bazlı dezenfektanları